Enable ve disable component. Component dediğimiz şey de şu. Mesela pickup bizim şuradaki dönen şeylerimiz. Bunlardan şunların altındaki her şey komponenttir. Bunun rigid body'si bir komponenttir. Rotator yazdığımız fonksiyon bir komponenttir. Bu fonksiyonları kapatıp açmadan bahsetmiş. Mesela ben bunun sadece bunun fonksiyonunu kapatayım. <clears throat> Dönme fonksiyonunu kapattım. Bakın arkadaşlar, hepsi dönüyor. Hepsi dönüyor, şu dönmüyor. Görüyor musunuz? Niye ben bu komponenti ne yaptım? Disable ettim. Şimdi geri enable edeyim. Artık tekrardan dönmeye başlayacaktır. Bakın artık dönüyor. Burada da onu anlatıyor. Komponentleri enable ve disable etme durumundan bahsediyor. Burada bir ışık koymuş oyuna. Ve ışığı her space'e basıldığında açıp kapamaktan bahsetmiş. <clears throat> Bizim de oyun ekranımızda bir ışığımız var. Biz de öyle yapalım. Oyun ekranımızda bir direction light'ımız vardı hatırlarsanız. Bakın kapatınca kapkaranlık oluyor. Biz de bunu etkisin. Öyle bir şey yapalım. Hemen yazıyorum. Diyorum ki public, adam private yapmış çünkü adamın kendi içerisinde bir ışık var. Ve adam kendi içerisindeki komponenti çekiyor. Aslında bizim de öyle yapmamız lazım. Biz buradan get şey yapabiliriz. Biz ışık da yapmayalım o zaman onu. Neyle yapalım? Bunun içine koyalım o şeyi. Şöyle yapalım. Bir saniye. Şu direction light şimdilik görünmez yapayım. Sonra benim boş olan game objeme bir tane light ekleyeyim. Artık bu bunun bir komponenti olduğu bir farklı bir oyun objesi değil de. Bu direction light olsun diyeyim. Tamam. Şu değerlerini de 50'ye 60 diyeceğim. Tamam. Direction light olsun dedim. Bu kadar. Şimdi private. Private ne demek bilmediğinizi biliyorum. Private dışarıdan değer almamak için değil mi? Geçen dersi çok iyi dinlemişsin bu arada. Tebrik ederim seni. Hiç gelmedim. İşte azim böyle bir şey. <laughs> Helal olsun. <laughs> Saygım arttı şu an. Işık eşittir get component. Get component'ın olduğunu hatırlayan var mı? Yok mu? Benim get component dersem benim komponentimi bul. Benim light türündeki komponentimi getir. Bu fonksiyon, bu class'ı biz nereye attık? Nerede çalışıyor bu class? Gitti bu class şu boş adlı şeyin içinde çalışıyor değil mi? Boşun altında neler var? Şöyle biraz büyüteyim görmeniz açısından.
Boşun altında neler var? Component olarak transform var. Bu zaten burada çalışıyordu. Scriptimiz, deneme var. Bir de light var. İşte diyor ki git diyor, buradaki light'ı getir bana diyor. Bu light'a işlem yapacağım diyor. Tamam. Biz o light'a işlem yapalım. O zaman diyoruz ki benim light'ımı getir bana. Okey. Ve bunu ışık adlı light türündeki bir objeye ata diyoruz. Atamayı da yaptık. Peki sonra ne diyormuşuz? Hemen bakalım. Bakın diyor ki eğer space'e basılırsa light'ı kapatsın. Yani ışığı kapatsın. Işıklar sönsün. Evet, space'e basarsam get key up, bunları da anlatacağım birazdan. My light demiş. Biz burada ne demişiz? Isik demişiz. Işık eğer enabled durumundaysa, yani açıksa, eğer ışıkın enabled'ı true'ysa false yap. Eğer ışığın enabled'ı false'sa da true yap. Burada şu kodu anlamayan var mı? Çok temiz, çok güzel bir kod arkadaşlar bu. Şura. Anladınız değil mi hepiniz? Tamam. Çalıştıralım. Bakalım neymiş, nasıl olacakmış. Bu arada şu duvarları da aktif edelim. Gerçi aktifmiş zaten. Öncelikle ışığımız var. Şunu maximize diyeceğim. Şöyle tam ekran oynayalım. Space'e basınca ne oldu? Işığımız söndü. Bakın. İstediğim gibi. Bu niye tabi bu kadar hızlı çalışmıyor derseniz şu up'tan dolayı. Get key up, hani bir süre bekletiyor onu. Bu buton arkı var. Onu kapatırsam o sorunu büyük ihtimalle çözmüş olacağız. Bakın gördünüz mü? Buton arkı yok artık. Buton arkı dediğimiz şey de hani basarken bastık çekiyoruz da böyle o arada bir süre kayboluyor ya. Bir hani çekerken biraz daha basılıymış gibi düşünüyor. Odur. Buton arkı yok gördüğünüz gibi. Bir tane basıyorum, iki tane basılmış gibi bile oluyor. Hatta belki dört. O benim basıp çekme hızımla alakalı. Up yerine down da kullanabilirim. Yani daha güzel bakın. Bu da bu işe yarıyor. Bir komponenti enable veya disable edebiliyorum. Şuraya şöyle bir devam edelim. Anlamayan var mı? Sorusu olan? Tamam. Şimdi ilk söylediğim, bununla en başta karıştırdığım o konu game objeleri aktif veya pasif etme durumu. Şimdi hemen ortamımı hazırlayayım size. Şu light'ı yok edeyim ben. Şu eski direction light'ımı geri koyayım. Evet. Şimdi diyeceğim ki ben bunu her yaptığımda gideceksin oyun obje hiyerarşi ekranındaki direction light'ı kapatacaksın diyeceğim. Tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar set active adlı bir kod kullanıyorum burada. Önceki derslerde zaten anlatmıştım da. Öncelikle diyorum ki Şuraya bir tane public diyeyim. Public yani dışarıdan al. Neyi alayım? Bir tane light al. Bu da ışık olsun. Işığımız olsun bu da. <clears throat> Tamam mı? Şunu da şöyle eleyeyim. Start'ta da ne diyeyim? Veya start'ta demeyeyim. Şunun aynısını alayım. Yine space'e bastığında olsun. Aktif obje diyelim. Ne yapsın? Işık değil, ışığımız. Tabi burada bunu kullanamam artık. Set active diyeceğim. Set active diyemiyorum. Şöyle mi deniyordu bu? Nasıl yazmış? Game object nokta set active false demiş direkt. Ha, pardon. Bunu ben light olarak tanımladığım için diyemiyorum. Bunun game object olması gerekiyor. Tabi. Doğru. Işığımız nokta artık set active geldi gördüğünüz üzere. Buraya arkadaşlar true veya false değer alır. Ben buraya true yazarsam space'e bastığımda bunu hep true yapacaktır. Veya işte false yazarsam false yapacaktır. Ama biraz önceki gibi kaliteli bir şey yapmak için is'imiz diyorum. Nokta is active. Is active nerede? Is active de yok. Active self diyorum. Active self bunun aktif olup olmadığını dönüyor bana. Bool dönüyor. Bu bir fonksiyon şey değişken. Bana bool sonuç dönüyor. Eğer aktifse bu true'dur. Değilse bu false'dur. Ve ben bunun tersini yapmak istiyorum. Anlamadınız veya anladınız bilmiyorum. Bir deneyelim. Bakın çalışmıyor. Niye? Çünkü benim öyle bir değerim yok diyor. Boşta şurada artık bir ışık değeri almak istiyor arkadaşlar. Onu şuraya atmam gerekiyordu. Şu an o game objeyi verdim. Bakın artık ne yapabiliyorum? Açıp kapayabiliyorum. İkisi arasında ne fark var dersiniz? Sizce ne fark var ikisi arasında? Niye bunu kullanayım? Niye onu kullanmayayım? Veya niye tam tersi? Çok saçma bir soru sordum şu an. Kim cevaplamak ister? Kimse de. Niye? Çünkü bazen zaman olur ki dışarıdan bir şeyler alıp değişmemiz gerekir. O yüzden.
Bu ikinci yaptığımız direkt direction light'tı değil mi? O game için farklı bir ışık eklemiş.
Aynen. Şimdi diğeri de Direction Light'tı. Ama diğeri bunun altındaki, bu script'in çalıştığı kodun altındaki Direction Light'tı.
Kodun altındaki.
Bu direkt oyundaki bir Direction Light.
Oyun. Tamam.
İşte bu yüzden. Ve sadece light olarak düşünmeyin. Mesela bu oyun alanını da enable edebilirdim. Hatta gelin öyle çok komik bir şey yapalım mı? Ben bunu alayım, Direction Light yerine ground'u göndereyim. Space'e basınca ne olacak?
Zemin parlayacak.
Gördünüz mü?
Çok değişik bir şey oldu yani. Artık ben bunu bir oyunda bir butona basıldığında bir anda işte ne bileyim uçurumlar yıkılsın falan bir şeyler yapabilirim artık. Mesela. Veya ne bileyim. Mesela adam rüya görüyormuş. Her şey bir rüyaymış. İşte şu pick-up'lar tuzlukmuş. Mesela space'e bastı, hepsi gitti mesela. Oyunda ilerliyorsunuz. Bir şey oldu, hepsi gitti. Bir anda geri geliyor. Bir ruh mesela bu. Gibi düşünebilirsiniz. Bunu da şöyle yapıyorum. Ve projemize devam edelim.